Geleceğin çalışma modeli hibrit dedik. Çalışanlar hibrit istiyor dedik. Artık trafiği çekmek yok, daha esneyiz, tarih yazıyoruz dedik. Heyecanlandık. En azından ben <laughs> heyecanlandım açıkçası. Ama her değişimde olduğu gibi hibritle de değişen ve değişecek çok şey var. Çalışma sistemlerimizde problemler, potansiyel sıkıntılar, endişeler var şu anda ve daha da olacak. Bazı kurumlarda çalışanlar ofislere dönüşümlü olarak gidiyorlar. Kimin ne zaman hangi gün gideceği belli. Günler belli. Kimi yöneticisiyle, ekip arkadaşıyla karşılaşıyor, kimi karşılaşamıyor, denk gelemiyorlar. Bazıları ise, yani bazı kurumlarsa ofise gelmeyi tamamen çalışana bırakıyor. Kimi ofise sık gidiyor, kimi ofise hiç gitmiyor, evden çalışıyor. İşte alarm burada. Çünkü bazı çalışanlar evde son derece üretken, son derece verimli olsalar da bu verimliliği, üretkenliği kimsenin görmediğini, fark etmediğini ve risk aldıklarını düşünüyorlar. Gözden ırak olan gönülden de ırak olur mu acaba? Gözden ırağım, o yüzden acaba gönülden de ırak olur muyum diye düşünüyorlar. Araştırmalar şunu gösteriyor. Daha sık gördüğümüz kişileri daha çok seviyoruz, daha çok beğeniyoruz, daha çok destekliyoruz. Ekiplerine ve yöneticilerine fiziksel olarak yakın olan çalışanların daha iyi çalışanlar olarak algılandığı ön yargısı var. Buna proximity bias deniyor. İngilizce terimi bu. Yakınlık ön yargısı olarak da Türkçe'ye çevirebiliriz. Elbette bu bir ön yargı, yani adı üstünde ön yargı ama kayırmacılığa yol açabilir. O nedenle ben bunun çok önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum. Ben diğer ekip arkadaşlarıma göre daha az ofise gidiyorum. Performans değerlendirmem adil şekilde yapılabilir mi? İşimin çıktıları yeterince görünür mü? Terfi alabilir miyim? İşten çıkarılır mıyım? Gibi soru işaretleri ve endişeler başladı bile. Hatta 2015'teki bir araştırmada evden çalışanların daha üretken olmalarına rağmen, hatta tam olarak %13 daha üretken olmalarına rağmen konu terfiye gelince ofise gidenlerle aynı oranda ödüllendirilmedikleri görülmüş. Evden çalışanların ofiste olanlara kıyasla terfi oranının neredeyse yarısı olduğu söyleniyor. Bu noktada ülkemizde en çok annelerin, özellikle de okul öncesi dediğimiz dönemde çocuğu olan annelerin bu konuda daha çok endişeli olacaklarını düşünüyorum. Maalesef, maalesef bunu düşünüyorum. Araştırmalarda da görüyoruz. Pandemi sonrası dünyamızda evden çalışan kadının oranı evden çalışan erkek oranından daha fazla.
Bu sadece çalışanları değil, yöneticileri de tedirgin edebilir. Yöneticilerin de endişeleri var veya oluşacak. Bu da gayet normal. Bu ön yargının etkisinde kalmadan, ekibini herhangi bir baskı altında hissettirmeden, sanki herkes gelmeli veya herkes evde olmalı gibi böyle bir baskı hissettirmeden ama herkesin görüldüğünü de hissettirecek etkili bir şekilde iletişimi sürdürmeleri gerekecek. Önemli ve hassas bir nokta olduğunu düşünüyorum.